Bugün burada olmaktan ben de çok mutluyum. Ve burada bu organizasyonu yapan Altıeylül Kent Konseyi Başkanımıza, Altıeylül Belediye Başkanlarımıza, başkan vekillerimize, başkan yardımcılarımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum hepinize.
Bu noktada ulaşım, eğitim, sağlık hizmetleri, iş hayatı gibi alanlarda yapılacak iyileştirmelerin farkındayız ve bu sorunlara çözüm üretmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Konuşmalarından
Efkarlıyım, efkarlıyım.